Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Bayağıdır oynamıyordum. Bir iki aydır. Şimdi sizinle ilk kez oynayacağım. İlk karakterlerimi göreyim. Burada Kraliyet Hayaleti var. Mega Şövalye, Elektro Büyücü, Haydut, Cehennem Ejderhası, Oduncu, Madenci, Büyülü Okçu. Sonra Balıkçı, Cadı, Gece Cadısı, Lavtız var. Şimdi maça girelim. Savaş. Bakalım neler gelecek bize. 2 aydır oynamıyorum. Bakalım nasıl oynayacağım. Ben şöyle Mega Şövalye'yi gönderdim. Mega Şövalye inşallah yıkar ya. Yıktı vallahi. Şunu da halletseydik şu soldakini. Şöyle madenci gönderdim. Büyülü okçuyu gönderdim. Hadi alır. 6. Şuraya elektro büyücü. Allah Valkür geliyor. 6. Madenciyi gönderdim. Şuradan haydut.
Alır herhalde büyülü okçu. Allah, bu geldi. Büyülü okçu. Haydut. Bu nasıl iki tane yaptı? Ha, ayna kullandı. Ha, 6, 5, 4. Şurayı almam lazım. İşte bu. İlk galibiyetimi aldık. Şimdi bir savaş daha yapalım. Bir karakterleri göstereceğim. İyi, ilk galibiyetimizi aldık. Bir tane daha yapak. İnşallah kolay rakip gelir. Şöyle kraliyet hayaleti. Oo, bu 9. Şöyle oduncu attım şuraya. Şöyle atalım. Şuradan haydutu. Şu sola alsak iyi olacak.
Aldık orayı. Sağ cehennem ejderhasını attı. İkinci kaleyi de aldık. Bu maç bizde herhalde. Ben yendik. İşte bu. 2'de 2 yaptık. Artı 27 kupayı. Şu 5000 alak. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolar için kanalıma abone olup beğenip paylaşırsanız ve yorum yaparsanız sevinirim. Bol bol like'larınızı bekliyorum. Hedefimiz 500 abone. İnşallah oluruz. Şimdi yoruma en sevdiğiniz karakter hangisi bunlarda? Partiyi mi daha seviyorsunuz yoksa savaşı mı? Yazarsanız sevinirim. Yeniden söylüyorum. İnşallah kanalıma abone olup like atarsınız ve beğenip paylaşırsınız. Sevinirim tüm gönülden. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.